Misyoner faaliyetleri yapanlar, peygamberlik iddia edenler. Bunlardan bir tanesini ben televizyonda görmüştüm. Saç sakal bembeyaz, yetmiş seksen yaşlarında. Ee, birçok insan şöyle bir baksa belki nurlu bir insan gibi de görebilir. Ben bilmiyordum o olduğunu, söylüyorlar, söylemişler, duymuştum. Ee, birisi var böyle sapık peygamberlik ilan etmiş falan diye. Bilmiyordum ben kim olduğunu. Simasını hiç görmemiştim. Fakat ona bir baktım, yani belki yüz tane, yüz kişi baksa belki doksan dokuzu yaşlı ve saç sakal beyaz olduğundan belki de nurlu bir insan zanneder. Fakat şöyle bir baktım, ben adamın gözlerinden Hristiyan gözü gördüm. Ben adamı tanımıyordum da. Bu adam dedim Hristiyan. Bu adam misyoner. Gözlerinde aydınlık yok. Nur yok. Hristiyani bir karanlık var. Ben Mısır'da çok Hristiyan gördüm. Hristiyanların simasında bir fark vardır. Nursuzdurlar. Müslümanın yüzündeki aydınlık, nur onlarda yoktur. Güzellik ayrı bir şey. Nur ayrı bir şey. Güzel olabilir. Nur ayrı bir şey. Peygamber olmadığı halde peygamberlik iddia edenler cehennemdeki yerlerine hazır olsunlar.